Harika görünüyorsun. Çok şıksın. Teşekkür ederim. Merhaba. Aa defterim Merhaba. geldi. Ben de geldim. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> i̇şte bu. Harikata mı istediğim gibi matnazay. Teşekkür ederim. Hı hı, gerçekten çok güzelmiş. Arsen Hanım da geldi. Aa. Birlikte girdik kapıdan. Nerede peki? Niye çıkmadı yukarı? Geldim, geldim. Halacığım. Canım, merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhaba canım. Nerede kaldın? E geldim işte. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Neyse ne hediyesini bıraktım aşağı. Onlar da bugün dönüyorlarmış. Öyle mi? Bilmiyordum. İndiklerinde aradılar, birazdan burada olurlar. Ne güzel. Onları da göreceğim demek ki. E. Ee, nasılsınız bakalım? Kamera karşısına geçeceğimiz için heyecanlıyız. <laughs> Berat nerede? Bahçede prova yapıyor. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk behtercim. Çok şıksınız. Teşekkür ederim sen de öyle. <laughs> Halacığım bak Matmazel düğün için anı defterini almış. Hmm, ne kadar hoş. Detaylar birer birer tamamlanıyor. Hadi taklım ilk seni yazmanı istiyorum. Ee, ben herkesi yazdıktan sonra yazacağım. Kopya çekmek yok. o zaman ilk sayfayı sana ayırıyorum ikinci sayfada halamın. Efendim çekim ekibi geldi. Ah nihayet. Hmm. Tamam iniyoruz şimdi. Bahçeden başlarız değil mi? Olur. Nesrin Hanımlar da balayından döndüler. Aşağıdalar. Teşekkürler. Nesrin Hanımlar. Kraliyet ailesi eve döndü. Ben bir bakayım. Oo damat bey. Halacığım. Dur bakayım sana. Hmm. Çok yakışıklısın. <laughs> Her zamanki gibi. Hangimiz daha yakışıklıyız? Tabii ki sen. Hmm, yalancı. <gülüyor> <gülüyor> Geliyorum şimdi. Nereye? Nesrinler gelmiş. Bir göreyim geleyim. Ha, balayı çabuk bitmiş. Biz evlendikten sonra uzun bir tatil yapacaklar. Hadi çekim için geldiler bekletmeyelim. E ee, hadi o zaman. Hadi. Hanımlar. Ben bir makyajımı tazeleyeyim hemen geliyorum. Ne zahmet ettiniz çok teşekkür ederim. Rica ederim. Rıza nerede? On hediyesini de vereyim. Beni bırakır bırakmaz gitti. Trabzon'dan bir şeyler yolladılar ha. da buradaki akrabalara verip gelecek hemen. O zaman o hediyesini de sana vereyim. Mahcup ediyorsunuz bizi. İçeriye de kocaman bir paket bırakmışsınız zaten. Güle güle kullanın. Nikah gelemediğim için çok üzüldüm biliyorsun. Ertesi gün duruşma vardı. Avukatlarla çok önemli bir toplantı yapmam gerekiyordu. Canını sağ olsun. Ben de gidemedim. Sınavım vardı o gün. Mazeret bildirildi önceden. <laughs> Canım benim, çok özlemişim seni. Biter de gitmemiş. Aile olarak üç tane file verdik yani. <laughs> Hepiniz sağ olun, var olun. Canım. Nesrin, hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Adnan Bey. Ben de çıkacaktım şimdi yukarı. Rıza yok mu? Bir iki işi var dışarıda. Gelecek hemen şimdi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, nasıl geçti balayı? İyi. Büyüklerimizin ellerini öptük. Gezdik gördük oraları geldik. Çok iyi. Dışarısı kalabalık. Kalabalık olacak diye catering şirketinden eleman çağırdık. Önce kim konuşacak? Sen. Ben bakayım nasıl konuşuyorsun ondan sonra. <laughs> Çekimden sonra bahçede yeriz yemeği. Ona göre şimdiden yapın hazırlığınızı. Seyma. Tabii efendim, yaparız. Şunu kaldırayım geliyorum. Merak etme, kurtarırız beraber. Benden sana zarar gelmez merak etme. Etmiyorum. Başına dert olmam hiçbir zaman. Kanunun gerektirdiği süreyi tamamlar tamamlamaz boşanırız. Bu arada birine aşık olur da evlenmek istersen sorun çıkarmam. Hatta ben açıklarım durumu kıza. Tabi istersen. Şimdilik öyle biri yok hayatım. Olursa diyorum ben de. Kağıt üzerinde evliyiz diye bir hak iddia edecek değilim. Biliyorum. Sen ne yapacaksın şimdi? Bir iş bulup çalışacağım. Çalışmam lazım benim. Bir kızım var, annem var bakmam gereken. İş yerini bildirirsin değil mi? Bakarsın resmi bir şeyler için seni görmem gerekir. Tabii bildiririm. Arada ararım seni. Memnun olurum. Ben burada inip gideyim artık. Çay için teşekkürler. Ben bırakacağım seni otelde. Yok, hastaneye bir arkadaşımı ziyarete gideceğim ben. Tamam, hastaneye bırakırım o zaman. Gecikirsen Hilmi Bey kızar. Bir şey olmaz, İnme. Bakar mısınız? Sağ ol. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.